Arkadaşlar düğüne geldik. Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yengen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle beraber düğüne hazırlanacağız. Şu anda tipim çok fena. Ee, çünkü dün alerjiden ölüyordum. Çok kötüydü. Ee, akşam falan sürekli uyanıp durdum. Zaten nefes alamadım. Cildim de çok bozuldu bu ara. Ben nedenini anlamadım. Gerçi sınav haftası birazcık normal ama baba sınavlarımı da atlattım. Bugün annemin e, kuzeni tarzı bir şeyin düğünü var. Yani yakın bir akraba. O yüzden düğüne hazırlanacağız. Düğüne gideceğim. Ee, geçen de bir strapless bir elbise almıştım siyah ve onu doğru düzgün hiç giyemedim. Sadece bir kere giyebildim. O yüzden bugün onu giyeceğiz. Bugün onun için hazırlanacağız. Videoyu sonuna kadar izleyip videoma like atmayı unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. Sabah bayağı bir yağmurluydu hava ama şu an e, aşırı şanslarına düğün sahiplerinin hava dehşet açıldı. E, bu arada ilk önce saçlarımı yapacağım ama saçlarımı yapmadan önce şu güneş kremli B B kremi bir sürmek istiyorum ki o yüzüme otura koysun. Şimdi bunu da şimdi o yüzüme otururken saçlarımı yapalım arkadaşlar. Saçlarımı e, dün düzleştirmiştim. Bugün maşa yapacağız. Arkadaşlar aslında böyle saçım düz de çok hoşuma gitti şu an. Hep böyle oluyor. Gerçekten bir şey yapmaya karar verdikten sonra olduğu hali daha çok hoşuma gidiyor. Ee, yine de deneyelim istiyorum. Eğer olmazsa düzleştiriciyle üstünden geçeriz diyeceğim. Şöyle ufak bir parça alacağım. Gerçi çok da ufak almayacağım çünkü çok maşa maşa ben sevmiyorum. Biraz daha böyle kırık, sönük maşa seviyorum. Ama bakalım deneyelim. Şöyle uçlarına yapacağım sadece. Biraz da şöyle alıyorum. Şu an aşırı derecede yapamadım farkındaysanız ama çaktırmayın. Hazır mısınız? Bir şey söyleyeyim mi? Çok oluyor ya. Şu hayır mesela bence şu an. Bence böyle düz daha okeydi. Çünkü nedense bugün hiç kendimi bu şekilde hissedemedim. Tamam, o zaman kararımızı verdik. Saçımızı düz yapıyoruz. Hemen ben bunu çıkarıp düzleştiriciyi tekrar takacağım. Tırnaklarım yok. Gördüğünüz gibi. Tırnak en yakın zamanda yaptırmak istiyorum. İnşallah zamanım olursa. Çünkü yazın haftası bitince hemen tekrar tatile gireceğiz ama tatilde ne yapacağımız hakkında en ufacık bir fikrim bile yok. Bence ev halkının da yok. Çünkü e, biz genelde hep böyle önceden biraz daha plan yapıyoruz. Yani annemler en azından o şekilde yapıyor. Ama bu sefer planlar biraz ani gelişecek gibi. E, bu belirsizlik de beni böyle ara yerde çok aşırı derecede yoruyor. Bu arada yazın bir gelememesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekten sürekli hava artık yağmurlu e, ya da kapalı gördüğünüz gibi. Sabah yağmur yağdı. Biraz önce hava açıktı ve şu an kapalı.
Artık ne düşüneceğimi bilmiyorum havalar hakkında. Saçımı da bir an önce şimdi tekrardan düzleştireceğim. Yaptım arkadaşlar. Gerçi şurası çok düzleşmedi. Ama tekrar yaparız diye düşünüyorum o kısımları. Saçımı çok hafif şöyle kaldırıp şu tekrardan hazırlanma tokalarımı takacağım ve şimdi makyaja geçeceğiz. Saç işinin üzerinden bir kere daha geçeceğim. Çünkü içime sinmedi. Düz saç olunca da gerçekten hep böyle sanki bir yer kalmış gibi hissettiriyor bana. Bilmiyorum. Şimdi o zaman gelin yavaştan makyaj kısmına geçelim. Arkadaşlar şimdi makyaja başlıyoruz. İlk önce kapatıcıyla başlıyoruz. Huda Beauty. Ee, ve nedense böyle bu ara genel bir üzerimde şeylik var. Tembellik var. Ben de henüz nedenini anlayabilmiş, çözebilmiş değilim. Ama inşallah çözümleyeceğiz. Neyse. Neyse. Şurayı da aydınlatmak amacıyla. Biraz bütün yüzüm concealer oldu şu anda. Neyse, düğün makyajı zaten ağır olur diye düşünerekten başlıyoruz. Ee, bu arada bugün baking yapacağız. Ağır bir baking yapmayı <laughs> planlıyorum. İnşallah batırmam. Hemen bunları yayıp geliyorum arkadaşlar. Ve hemen allığa geçiyoruz. Allığım da burada. Rare Beauty. Bu renk hep rengi. Ben gerçekten allığıma aşığım. Bu allıktan başka allıkla yaşamak istemiyorum. Çok seviyorum. Zaten farkındaysanız yani Rare Beauty'yi bile bu kadar çok sürüyorsam bende sağlam bir allık körlüğü var. Geçen de e, bunun hakkında şöyle bir şey oldu. Arya ile beraber dışarı çıkacaktık ve hazırlanıyorduk. E, daha sonra allık işinde bana dedi ki dedi bak çok sürdüm falan. Ben de dedim ki hayır dedim. Ben bunu bu şekilde sürüyorum. Sonra e, aynı şekilde o da böyle koymuş. Sonra bir anda Heidi'ye dönüştü. Ama ben nedense ben de öyle durmuyor. Belki de fırçamdan kaynaklıdır. Fırçalarımız farklı olduğu için bilmiyorum ama bana oluyor yani. Evet farkındayım çok <laughs> oluyor ama biraz sonra uçacak zaten. Değil mi kızlar? Uçacak. Şimdi kontür yapacağız. Kontürüm de bu. Liquid'in böyle milk'e benzeyen şey var ya işte. O şöyle. Soğuk rengi bu. Ve e, kontür konusunda çok profesyonel olduğumu söyleyemem. Normal günlük hayatımda kontür kullanmıyorum çünkü ama bugün kendime güvenim çok fazla. Yapacağıma çok inancım yüksek.
Yapacağım. Arkadaşlar kontür işi de okey gibi. Şimdi yavaştan baking yapacağız. yapacağız. Bugün gerçekten yani bu makyaj tam bir düğün makyajı oldu. Bayağı ağır yaptım. Ama ağır makyaj yapmayı çok seviyorum ya. Yaparken yani çok aşırı derecede eğleniyorum. Evet, şu işi de düzgün yaparsam aşırı derecede mutlu olacağım. Başarabilirsem. Bir dakika. Şimdi bakingimiz neredeyse. Şimdi arkadaşlar bakingli suratımı görüyorsunuz.
Oldu.
Ne yapacağız? Rimel süreceğiz. Kirpiklerimi yapacağım. Bu arada bugün kirpiklere ekstra bir de kirpik takacağım. Kirpik takmak benim için çok hoş bir şey. Ben kirpik çok seviyorum. O yüzden kirpik takınca da böyle kendimi çok mutlu hissediyorum. Ama normal günlük hayatımda da kirpik takıp kullanamıyorum. Çünkü çok ağır duruyor. Ama bugün takacağız. Bu yüzden çok mutluyum. İlk öncelikle kirpiklerimi kıvırıp bu Sky High'dan süreceğim. Daha sonra takacağız. Takarken birazcık göstermeye çalışırım. Ama bu aşamaları size böyle çok uzun uzun çekmiyorum açıkçası. Nedeni de şu ki bence sıkıcılaşıyor. Şimdi kıvırdım bu tarafı. Bu tarafı da kıvıracağım. Bu arada ben çok erken hazırlanıyorum. Yani daha düğüne neredeyse iki üç saat var. Ama önceden hazırlanayım. Hem sonra bir şeyler çekerim. Sizler için de Instagram'a falan. Bu yüzden erken hazırlanıyorum. Bence geçerli bir bahane. Bakar mısınız iki kirpik arasındaki farka? Bence rimel gerçekten olmazsa olmaz bir şey. Yani aşırı güzel oldu. Şimdi iki kirpiğimi de yaptım. Hala daha pudraları bu arada süpürmedim. Acaba kirpik taksam mı takmasam mı diye şu an aşırı derecede aradayım. Gidip gidip geliyorum. Aslında kenarlarına taksam güzel olabilir ama bir süre sonra kirpik de bir garip duruyor. Neyse, makyajımı e, kirpik kısmında bitirdim.
Takacağım.
Bakın bu şekilde oldu. Bence oldu bu arada. Kenarlarına birazcık kirpik taktım, ekledim. E, şimdi hemen giyineceğim. Sonra giyindikten sonra lip kombomu yaparız ve saçımı tekrardan düzleştirmem gerekecek. Şurayı en son maşa yaptığımız için orası biraz yamuk kaldı. Daha sonra tekrar hazırlanmaya devam edeceğiz. Ama hemen giyinip geliyorum.
Arkadaşlar.
Elbisemi giydim. Ve şu şekilde ben gerçekten bu elbiseyi aşırı derecede seviyorum. Şu an gerçi çoraplarımı <laughs> çaktırmayın ama ben bu elbiseyi aşırı seviyorum. Yani nedenini bilmediğim bir şekilde çok aşırı hoşuma gidiyor. Bu şekilde oldu üzerimde de. Saçlarım da böyle duruyor. Şimdi saçlarımı tabii biraz daha düzelteceğim ama Yani şimdilik bu şekildeyim. Arkadaşlar artık hazırlandık. Birazdan çıkacağız. Düğünde de zaten size kesitler paylaşırız. Arkadaşlar şimdi arabaya bindim. Teyzem biliyorsunuz ki şu an gurbette. Ama onu da bu aylar... Alo. Alo. Arkadaşlar düğüne geldik. Yağmur yağıyor. Yağmur yağmadan fotoğraf çekimini tamamlamaya çalışıyorum.